Bugün sizlerle ASMR asmayı çekiyoruz. Dın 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 dın. Dın dın dın. Başlayalım. Bakın içimdeki melodi. Çok güzel içimdeki melodi. Yüzünde bir kıl vardı. Onu alacağım. Şurada tam şurada bak, tam şurada alayım mı? Niye alınmıyor? Ik. Acıttım mı? Alınmıyor bir saniye. Alın sana. Alınmıyor. Neyse. Şimdi bu önemli değil. Su çekeceğim bir daha. Ay çekilmedi. Çekilmiyor. Cımbızla çekeceğim. İnşallah canın acımaz. Ay acımasın. Ay acımasın. Senin kağıt mı var sende? Bayağı güzelmiş. Şimdi aldık. Bak kağıtla aldım kılını. Tamamdır. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Rahatla, streslenme, kaygılanma, rahatla, streslenme, kaygılanma, rahatla. Bakın çeviri.
Esma yazıyor. Pırıt, pırıt, duyu. Böyle saçını biraz şöyle itelim. Pıt, pıt. Tamam, sana bir tane kurdale takmak istiyorum. Çok tatlısın, saçına çok güzel oluyor. Takıyorum. Saçına tık. Saçın da çok güzel durdu. Gerçekten. Aa, duy takamadım. Çok güzel durdu saçında. Neyse çıkartalım. Lol bebek. Lol bebek. Senle biraz ilgilendim. Zil çalacak. Hadi sınıfa gidelim. Duy son kez. Yüzünü kontrol edeyim. Artık hadi sınıfa gidelim. Nasılsın? Koluma giy, hadi gir. Ben iyiyim, sen? Hadi gidelim. Öğretmen gelecek. Sessiz olalım. Dersler çok sıkıcı değil mi? Çok acayip sıkıcı ya. Ne? Tamam konuşalım. Ne konuşacağız? Ne? Yüzünde bir şey mi var? Hemen alırım. Tık tık. Birazdan ders bir şey olacak. Ne? Tamam. Sayfa kaç? Tamam, açtım. Ben mi okuyacağım? Tamam, okuyorum. Merhaba. Ben burada çikolata yapıyorum. Sizin adınız ne? Benim adım Krem Bal. Senin adın ne? Benim adım Güzel, heyecanlı, güzel vericidir. Hepsi eli gülüyle başladı.
Deniz ile çevrili. Dallar, örümcekler çok mutlu. Devamı gelebilir. Lütfen abone olun ve like atın. Sizi seviyoruz. Görüşmek üzere. Bye bye. Ya. Yapan. Sen oku sen. Neyse. Ben artık dersi dinleyeceğim. Yoksa ödevleri yapamayacağız. Hemen ödev veriyor. Sayfa kaç sayfa? Kalemle yazalım. Kaçmış? Kaç? Tamam, yazdım ben. Sen yazdın mı? Ya toparlatıyoruz. Ders bitti, toparlatıyoruz. Toparlanmalıyız. Ders bitti, toparlanıyoruz. Tamam. Toparlandım. Zil çaldı. Zil. Hadi ikimiz çıkalım. Nasılsın? Hadi geçirmeyeceğim mi? Geçirmeyeceğim mi? Tamam. Nasılsın? İyisin değil bence. Bak senin servisin orada. Benimki de burada. O için senin servisin burada, benimki burada. Onun için ayrılacağız. Hadi görüşürüz.